Herkese merhabalar. Şu an gördüğünüz bu e, çok şık olan papatya modelimizi yapacağız. Başlayalım hadi. Şu an elimde gördüğünüz şu şekilde üç numaralı tığımız oluyor. Şu şekilde Favori'nin e, ipini kullanıyoruz. Şu şekilde. Ee, beyaz ipimiz de aynı o şekilde. Aynı bu e, Favori'nin markasından. Başlayalım. Şimdi şu ilk baştaki şu ortadaki e, yuvarlak olan yani tomurcuğumuzu yapalım. Evet. Şimdi dört zincirle başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş yapalım onu. beş zincir yaptıktan sonra en sondaki zincirimize üstüne bir şey atmadan direkt batırıyoruz. Bu şekilde. Tek seferde çıkarıyoruz. Sonra bir zincir daha. Sonra üstüne hiçbir şey atmadan tamamen sık olarak dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş. beş tane doldurduktan sonra en baştaki tepesine batırıp tek de çıkarıyoruz. Tekrardan bir sık iğne. Bu şekilde oldu. Kaç tane oldu? beş. Bu sefer ne yapıyoruz? Bir zincir çektikten sonra bütün yaptığımız sık zincirlerimizin tepesine çift çift dolduruyoruz. Yani bir zincire şu şekilde bir tanesini iki tane yapıyoruz. Yapıp gelelim. Evet, yaptık geldik. Tekrardan başa geldiğimizde aynı işlemi yapıyoruz. En baştakini batırıp tek de çıkarıp zincirimizi atıyoruz. Evet, bir sıramız daha gel kaldı. Şimdi aynısını bu sefer de bir tek bir çift. Şu şekilde bir tek, yandakini bir çift, bir tek, bir çift yapıp gelelim. Evet, en başa geldik. Aynı işlemi uyguluyoruz. Tek seferde koyup zincirimizi çekip Burada bitiriyoruz. Bundan iki tane yapacağız. Ben yapmıştım daha önceden aynısını. Şimdi şu e, etrafındaki beyaz papatyaları yapacağız. Evet. Şimdi bu taraf düz, bu taraf ters. Bu taraf düz, bu taraf ters. Böyle tersleri üst üste koyuyoruz. Bu şekilde çift. Hemen ipimi alıp geliyorum. Evet, ben şöyle ipimi tutturdum bir zincirle. Evet, bütün zincirler üst üste gelecek şekilde böyle ikisini bir, bir bundan, bir de bundan alıyoruz. İlk başta tek seferde bunları birleştiririm sık ile. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip üstüne atıp trabzan yapıyoruz. Bir trabzan yaptık ama ne yapıyoruz? İçinden çıkarmıyoruz. Bak iki tane. Tekrardan üstüne attık. Tekrardan aynı yere batırıp bir trabzan daha yaptık. Burada kaç tane oldu? üç. Çıkarmıyoruz. Tekrardan üstüne atıp tekrardan bir trabzan yapıyoruz. dört. Bunu beş kere yapacağız. Üstünde dört tane oldu. Tekrardan üstüne atıp aynı yere tekrardan batırıp kaç tane oldu? bir, iki, üç. Bunu tek seferde çıkarıyoruz. Sonra tekrardan bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip aynı yere, bakın aynı yere tekrardan batırıp tek seferde çıkarıyoruz. Şu şekilde. Tekrardan göstereyim size. beş zincir çektik. Hemen bir yanına bakın. Evet. Şimdi bakın. Hemen dibine, şuraya, bir yanına hiç atlamadan hemen bir yanına tekrardan beş zincir çekip bir trabzan yapıyoruz. Şu şekilde iki tane var üstünde. Tekrardan atıyoruz aynı yere. üç, dört, şöyle beş. Tek seferde çıkarıp beş zincir çekip hemen dibine batırıyoruz. Bir tane daha göstereyim size. dört, beş, hemen bir yanına bir, iki, üç, pardon, kaç olmuş? dört, beş. Tek seferde çıkarıyoruz. beş zincir çekip hemen dibine atıyoruz. Bitirip gelelim. Evet arkadaşlar, yaptık ve sonuna geldik. Şimdi tekrardan beş zincir çekip aynı işlemimizi yapıyoruz. dört ve beş. Tek de çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Dibine batırıyoruz. Çıkar. Evet, bu kadar.
Görüyor musun ses?
Evet. Bu şekilde bitirdik. Arka kısmına döndürüyoruz. Şurada fazlalık iplerimiz var. Tığla şu şunların arasından bu şekilde geçiriyoruz ki kaybedelim. Çirkin bir görüntü elde etmeyelim. Dışarıdaki motor sesinden de kusura bakmayın. Bu şekilde. Evet, şimdi ee, şu kısmını yapalım. Şu şekilde bambu çöp şişlerimiz. Silikonumuzu ısıtıp gelelim. Evet. Bunu böyle yaptıktan sonra şurası ters tarafı oluyor gördüğünüz gibi. Şu kısımda düz tarafı oluyor. Şu çiçeğimizin iki kısmından tutup şöyle biraz genişletelim. Burayı genişledikten sonra bak şu sivri bölümünü değil de şu bölümünü, şu kafa kısmını silikonlayalım. Silikonladıktan sonra şu yaptığımız şu ara boşluğuna şuraya batırıyoruz. Evet. Şu şekilde. Silikonladığımız için hani çıkmaz. Hiçbir, bak şöyle göstereyim. Korkmayın. Çıkmaz yani içinden. Daha sonra ters tarafıma denk geldi. Şu kök kısmını biraz silikonlayıp ipimizle şöyle tutturup etrafını iyice doluyoruz.
Bakın şu şekilde. Bu şekilde döndürüyoruz. Hiçbir yerinde bir boşluk kalmayacak şekilde. Köküne kadar gelip geliyorum. Şu uç kısmına kadar. Evet. Şu kadarcık kaldıktan sonra tekrardan tekrardan uç kısmını silikonlayalım ki ipimiz açılmasın. Evet, dolayalım, dolayalım. Buradan koparalım. Elimizi yakmayacak şekilde birleştirelim. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın şu şekilde. İnşallah anla-, anlamışsınızdır. Ee, kanalıma abone olup beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.